Merhaba, ben Üsküdar Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümünden Betül Yiğit. Şimdi size bir dakikada bölümümü anlatacağım. Radyo Televizyon Sinema Bölümü nitelikli akademik kadroya sahip. Ders gördüğümüz alanlar hep fiziki ve teknik donanımlı mekanlardan, laboratuvarlardan oluşuyor. Radyo ve televizyon stüdyolarıyla teorik ve uygulamalı eğitimi bir arada görüyoruz. Yalnızca bugünü değil, geleceği de dikkate alarak hazırlanmış bir müfredatımız var. Öğretmenlerimiz bizi kalifiye meslek insanları olarak yetiştirmeyi amaç edindiğini her fırsatta vurguluyor. Yıl boyu düzenlenen etkinliklerde sektörün önde gelen isimleriyle bir araya gelme imkanı buluyoruz. Üsküdar Üniversitesi Televizyonu ve Üsküdar Üniversitesi Radyo stüdyolarında pratik imkanımız var. İçinde bu yana doğru bir istek varsa Radyo Televizyon Sinema bölümünü kesinlikle tavsiye ederim. Geldiğinde görüşürüz.